Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yarım kalan resepsiyonumuzu bitiriyoruz. Haydi bakalım. Evet. Biliyorsunuz ki öbür bölümde resepsiyonumuzu bayağı bir yaptık. Şu inşasını falan yaptık. Evet. Bugün de resepsiyonumuzu iyice bitireceğiz. Bu tarafı şundan koyacağız. Onun yerine yani. Bu arkadaşlar. Evet bakın. Abi başka çarem yok. Ben ne yapabilirim? Hı. Hop. Anladım. Hı. Tamamdır. Evet. Saatleri ekleyeceğim. Ekleyelim. Buraya olan eşyalarımızı koyacağım. Alalım. Eşyalar. Tamamdır. Öncelikle fener alacağım. Bu da tamam. Sandıklarımızı alalım. Çok güzel. <clears throat> Meşale aman tabela da alalım. Başka ne alacaktık? Saat alacağız. Evet. Saatimizi alalım. Saat nerede la? Saat. Anam. Saat arıyoruz. Bakalım. Saat yok mu la? Neyse şuraya yazalım. Saat alalım. Zırh askısı, eşya çerçevesi lazım. Alalım. 1, 2, 3. Koyalım. Güzel. Sandıkları buraya koyacağım. Koyalım. Çok güzel. Bunları atalım. Tamamdır. Tamam. Fenerleri ekleyelim. Tamamdır. Burası da tamam. Geçelim. Tamamdır. Şöyle içeri atalım. Buraya basamak eklememişim. Alalım. Basamak kesinlikle buraya almamız lazım. Seçili.
Burası da tamam. Atalım. Yazalım. Resepsiyon. Tamamdır. Ve sabah edelim şunu. Yapalım. Tamamdır. Sabah oldu. Çok güzel. Şimdi buraya <clears throat> kitaplar var. Bunlardan değil. Kitap ve tüy alıyoruz. Bunlardan alıyoruz. Bir event yapıyoruz galiba. Zaten yazabiliyoruz. Yazalım. Bak. Yazabiliyoruz. Şimdi bunları buraya atalım. Koyalım. Tamamdır. Evet, resepsiyonumuzu da hazırladık. Buraya odun koymamışız. Koyalım. Tamamdır. Gerçekten çok güzel oldu. Evet, bugün güzel bir resepsiyon yaptık. Ve otelimizi de yapacağız. Öbür bölümde otel yapılacak. Hadi bakalım. Şimdi sizlere resepsiyonumuzu birazcık tanıtalım. Hadi bakalım. Öncelikle burası resepsiyon. Saatlerimizi yazmayı unutmuşuz. Saatlerimizi hemen yazalım. Hemen buraya. Sabah şöyle eşittir. Sabah 12.00.
Akşam şunu büyütelim. Akşam 23.00 dedik. Şekilde yazalım. Yazdık. Şimdi tanıtalım. Evet, şu an resepsiyonumuza geldik. Sabah 12'de başlıyor. Akşam 23.00'da bitiyor. Kırmızı halılarla eşliğiyle buradan geçiyoruz. Ve artık resepsiyonumuzun içine giriyoruz. Buraya daha bir şeyler koyacağız. Hatta koyalım. Burada bazı otellerde gördüyseniz böyle saatler oluyor. O saatlerden koyduk. Burada oda numaralarımız falan. Atıyorum. İsminiz ne? Mahmut. Hemen yazalım o zaman. Mahmut. Otelimizi tercih eden 123. Mahmut'sunuz. 122. Mahmut diye yazdığımıza göre kapı numaranızı, oda numaranızı falan yazacağız. Bu şekilde. Ama gerçekten çok güzel. İşimiz bittiğinde kitabımızı buraya koymuyoruz. Müşterimize veriyoruz. Şimdi buraları süsleyelim birazcık da. Tamamdır. Hemen yapalım. Öncelikle buraya çiçekleri koymak istiyorum. Çiçek koyalım. Olmadı şöyle müzik kutusu var. Müzik kutusu koyalım. Şöyle bir koymaya çalışalım. Görüyorsunuz. Müzik kutusu hiçbir şeye yaramadı. O yüzden bunu istemiyorum. Ama öncelikle bir yatalım. Çünkü akşam oldu. Tamamdır. Şimdi hemen yapacaklarımıza geçelim. Öncelikle buraya güzel bir süsleme alanı yapalım. Öncelikle şuradan bir çıkalım. Neyse, süslemeyi sonra yaparız. Ya da hiç yapmam belki. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.